Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ta değiliz. Bu ne? Abi şu hepiniz şuradan bir sesi kısamıyor muyuz ya? Dur şuradan kısacağım. Bugün arkadaşlar korku oyunu Slendrina'nın bir, bunun ikisi üçü de var ama biri kolay olduğu için birini yükledim. Baştan söyleyeyim, bu video bol küfürlü, bol sövmeli, acayip korkulu bir video olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Abim yazdı. Dediğim üzere bol küfürlü, bol korkulu bir seri olacak. Evet, abim bırakmıyor. Şimdi birazdan bir daha bildirim gelir herhalde. Ki oraları kesin kesmişimdir. Kusura bakmayın şimdiden küfür için. Sesleri kısalım abi. <laughs> Bu arada ben korku filmlerini severim. Bir de başlayacağım. Medium abi, hard değil. Direkt çıkak gidek ya. Amına koyayım. Abi korku filmlerini çok severim ama korku oyunlarını hiç sevmiyorum. Oğlum bana ne, ben oynamak istemiyorum ya. Ne yapsam, geri mi çıksam ya? Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Ananı sikeyim onu. O ne oğlum? Ananı sikeyim. Abi arkamda değil mi? Ananı sikeyim. Orospu karı. Oğlum bismillah, oyuna daha yeni başladım ya. Ama bu yapılmaz niye? Kaltak. Oğlum her yer karanlık. Korkuyorum. Anahtarı buldum. Ananı sikeyim, çıkamıyorum. Ne yapsam bu sefer de buradan git. Oğlum çok korkuyorum ya. Oğlum bir bismillah lan, daha yeni başladık oyuna. Arkadaşlar bu arada ananı sikeyim. Aha ikinci. Oğlum bu nasıl bir şey? Arkamda deme. Şu an yüze trilyon arkamda. Ananı sikeyim. Oğlum sikeceğim sen her bokta böyle geleceksen bismillah lan daha tövbe yarabbi. Oğlum böyle olmaz, bu ne ya? Şimdi birazdan arkadaşlar bu arada Telegram hesabımıza, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Ha siktir, buraya girmeyeceğim tabii ki de. Ya da girsem gireceğim lan, şöyle geri geri gideyim de. Kapatamıyor muyuz kapıyı? Ananı sikeyim. Oğlum ben her odaya girdiğimde sen geleceksen sıkıntı ha. Arkadaşlar dediğim üzere saat 7'den 9'a kadar 10'a kadar konuştuk. Hey, o neydi lan?
Arkadaşlar bağırtılarım çağırtılarım için kusura bakmayın da. Buradan gideceğim lan. Korkanın çocuğu olmaz. Gel lan. Den den dere den den dere den den dere den. Oğlum o nasıl bir ses? Ananı sikim çıkmaz yol. Ha siktir. Aa hayret gelmedi lan. O ne lan? Ha tozmuş amına koyayım. Ben ne diyorum ne parıldı. Ananı sikim. Evet devam ediyoruz. Biri yazdı da ona cevap verdim. Şimdi nereden gidelim? Evet arkadaşlar yazan yazana bir durmadılar. Şimdi hocam buradan mı gitsek? Buradan mı gitsek? Buradan gideceğim. Abi çok korkuyorum ya. Demek ki biz her odaya girdiğimiz zaman bu kaltak gelecek galiba. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Zaten buradan o taraftan geldiğimiz için buraya gideceğim. Buna koyayım. Bas. Aa. Abi burada kitap var, kesin bir daha çıkacak. Jump scare geliyor. Ay. Aa gelmedi lan. Ananı sikeyim gelmiş kaltak. Amına kodumun orospusu. Orospu çocuğu ya. Oğlum burada kapı vardı. Ulan sen kapılarda mı çalıyorsun? Allah'ın belası. Koş amına koyayım koş. Koş. Buradan geldik zaten, buraya gideceğim. Bas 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 bas. Oğlum ben buralara gelmişim lan. Neyse geri dönelim, 3. kapıya gidelim o zaman. Dön dön dön. Burada gelmiyor değil mi bu? Kapat amına koyayım. Kapat amına sikim kapanmıyor. Buraya girmeyeceğim, buradan devam edeceğim. 3 tane kitap bulduk. İlk başta nereden gitmiştik? Buradan gitmiştik herhalde. Dur bir daha gidelim buradan. He orospu buradan çıkmıştı doğru. Allah'ım lütfen çıkmaz oğlum. Ananı sikim bu yol çıkmaza gidiyor. Vallahi çıkmaza gidiyor. Ananı sikim. Burada mısın lan? Ha değil. Ama bence yanlış yapmışlar ya. Lan bunun bir oyun bir çeşidi daha vardı. Sağdan soldan çıkıyordu orospu.
Oyun bitti. Allah seni belanı versin. Ödüm bokuma karıştı. Ben ondan nasıl kaçacağım? Abi devam ediyoruz. Sürekli mesaj atanlar reklam da girdi. Ya küfür böyle bir şey olamaz ya. Tamam ben ondan nasıl kaçacağım o zaman? Bak orospuya bak, şu kenardan bak, amını siktiğimini. Medium devam et. Tamam biliyoruz nerede çıkacağını, nasıl geleceğini, hadi bakalım. Bismillah, buradan gelmezsin değil mi? Ha, burayı açacağız. Buradan değil o zaman. Evet. <laughs> Annem bağırıyor Emre. Korku oyunu oynuyorum ya. Lan oğlum daha yeni burada kitap yok muydu? Vardı. Ah siktir. Kitaptan yeri mi değişiyor? Arkadaşlar daha fazla korku oyunu istiyorsanız bunu bana yazabilirsiniz. Yorumlara. Amına kodumun. Oğlum hani kitap yok lan? Oğlum o ana yere de mi geliyormuş? Ben bilmiyordum ha oraya geldiğini. Şöyle alayım da orospu gelmesin. Şimdi nereden gideceğiz? İki tane yol var. Sağ seçiyorum. Allah belanı versin. Keşke seçmeseydim. Öyle bir dönüşüm var ki telefonu şu an 20 metre uzak tutuyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar dikkat. Tövbe yarabbi. <laughs> Halüsinasyon mu görüyorum oğlum? Bu arada arkadaşlar jumpscare olabilir. Oluyor da zaten. Lan koşmasam mı acaba? Şuradan gideceğim. Hızlı hızlı. Lan anahtarım boşa gitti, senin ben yapacağın işe tüküreyim ha. Allah'ın belası pislik karı. Buradan geldim zaten. Open the door. Kapı kilitli, senin ben amına koyayım ha. Şöyle geri geri gidelim. Şu anahtarı alalım. Gelecek ha. Buradan bir yerden çıkacak. Oğlum uzun zaman oldu çıkmadı, bu çıkacak. Çıkacak. Hazır olun. Çıkmadı. Donuyor. Donuyor. Donma. Donma. Lütfen donma. Oğlum hayırdır lan? Hadi bir sikim orospu geldi orospu.
O ses ne lan? Bu gece uyku yok bana amına koyayım. Çıkma lan. Altak. Ay. Ha, böyle devam edelim. İki tane bulduk. Önceki oyun daha iyiydi ya. Bu ne oğlum? Ya nasıl bir yer oğlum bura? Aa, kitap. Ver. Bir bir. Bu ne? Bok çıktı. Devam edelim. Üçüncü kitabımızı da bulduk. Lan bir ses mi duydum yoksa bana mı öyle geldi? Nasıl geri döneceğiz? Tamam, burayı da bitirdik. Şimdi nereye gideceğiz? Bura tamam. Buradan da tamam. Lan bak kalemför açlık diye çıt çıt sesler çıkarıp durma, zaten altıma sıçıyorum ha. Kaltak daha yeni bağırıyordu. Buradan gideceğiz o zaman. Kilitli mi? Ee, zaten buradan geldik, buradan devam edeceğiz o zaman. Abi yine çıkmaz değil mi? Sikerim ben ana. Şuradan gideceğim. Acaba koşmayacağız mı? Ananı sikim yine mi çıkmaz? Kesin çıkacak. Ben dedim amına kodumun kaltağı çıkacak. Amını siktiğim uzun zamandır çıkmıyor. Fazla çıkmaması lazım. Çıkarsa daha demin demek ki canım az kaldı diye beni halletti. Yoksa öldüremezdi beni. Orospu korkumdan besleniyor. E şimdi ne bok yiyeceğiz? Arkadaşlar buraları açtım diye girmiyorum. Neden girmiyorum demeyin şimdi. He, geri geldik buraya. Buraya devam edelim o zaman. Unutmayın ilk sağdan girdik. Aa, kitap. He, burayı biliyoruz. Aç aç. Çıkacaksın yine. Arkadaşlar çıkıyor, haberiniz olsun. Çıkıyor dedim. Şimdi burayı gördük. Orospu buradan çıkıyordu. Buraları ezberle biliyordum. Biliyordum. Ters geldik. Geri gidelim o zaman. Şuradan geldik, şuraya döndük. Şimdi buradan devam edelim o zaman. Hadi oğlum, az bir şey kaldı. Aman ha koyayım tüh. Ulan tek bir yol seçtim, o da çıkmaza girdi ya lan. Şuradan devam edelim. Telefon bu arada ısındı, patlayacak, az bir şey kaldı telefon. Ananı sikeyim orospu kaltak. Öldük değil mi?
Yok, bir canımız kaldı. Abi o nasıl bir sestir Allah'ını seversen. Yırtılıyor mu amına koyayım, o nasıl bir ses ya? Ananı bacını sikeyim ya. E ne yap? Aa, orada anahtar var. Girsem mi lan acaba? Abla. Ananı sikerim amına kodumun. Oğlum her taraftan bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, karı gibi bağırdım ama. O istemsiz bir şekilde çıkıyor yani, istemli bir şekilde çıkmıyor kesinlikle. Ananı sikeyim, orospu çocuğu yine arkamda değil mi? Yok. İki tane kaldı. Hadi oğlum, bulabiliriz. Buraya girdik. Devam et. Koş amına koyayım. Koş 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 koş. Zaten buradan geldik galiba. O yüzden buradan devam edeceğim. Yok, hayır. Buradan geldik. O zaman buraya devam edeceğiz. Biraz beyni aklını çalıştırmak lazım. Ha siktir, şimdi hatırladım. Abi bu arada bir canım kaldı. Kesin yani %100. Ee, geri gitmemiz lazım. O kapalı kapıları açmamız lazım. Buradan da değil mi? Evet. Nereden devam edecektik? Şuradan devam edecektik. Kapalı kapıları açmamız gerekiyordu. Hadi oğlum, bitireceğiz, az bir şey kaldı. Bu arada bu az korkunçlu olan, yani çok korkunçlu olanlar da var. Az siktir. Hayır. Öldük. Ölmedik. Az korkunçlu olanı seçtim çünkü ben fazla korkuya gelemiyorum <laughs> arkadaşlar. Pek sevmiyorum fazla korkmayı. Hadi bakalım. Abi seni de sikeceğim, adam akıllı yerler ver ya. On the key. Ne lan? 7. Bir yer kaldı. Kesin buradan bir şey çıkacak ha.
Üf. Ödüm ibliğim koptu ya. O bir yerde bir tane daha bulursak tamam ama bu nerede amına kodumun kitabı ya? Devam et, devam et, devam et. Bir tane daha kilitli kapı bulmamız lazım. Az siktir, çıkmaz yol değil mi bura? Evet, o yüzden geri geri gideceğim. Abi oyun kasıyor bu arada. Burada bir yerde çıkacak, uzun zamandır çıkmıyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum, başarabiliriz bunu. O üçüncü kapıya gidip bir tane kilitli alan vardı. Oraya gideceğim bu arada. 8. Well done now run. Kaç amına koyayım kaç. Aç kapıyı. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Orospu. Aa, böyle yenerler işte amına kodum. <laughs> Evet arkadaşlar, oyun sırf para kazanmak için reklam koymuş. Bu arada arkadaşlar bitirdik oyunu. Bu güzel oyundu, bunu bitirdim. Bilgisayar olsaydı Outlast'i çekerdim ki hayır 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 hayır. Bilgisayarım olsa bile kesinlikle Outlast'ı çekmeyeceğim çünkü Outlast acayip korkunç bir oyun gerçekten. Yani benim götüm yemez oyun oynamaya. Hayır, biliyoruz, izledik oyunu ama gerçekten kendin yaşaman ayrı bir şey. Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyorum şeyinizi. Video diyorum pardon, oyun önerilerinizi. Granny, bundan sonra Granny oynayacağım herhalde. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Mortal Kombat'a devam edeceğim bu arada, haberiniz olmasın. Bunu haftada bir kere atacağım, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.